Selam arkadaşlar. Her bir paragrafı insanların gönlünü ılık ılık yıkayan bu muhteşem kitabı okumaya devam ediyoruz. Bakara 261'de kalmışız. Meselüllezine, o kimselerin örneği, yunfikune, infak ediyor, envalehum, mallarını, fi sebilillah, İnsanlık uğruna mallarını tüketenlerin misali, ke meseli şu misal gibidir. Hubbetin, bir tohum, buğday, bir buğday gibidir ki enbetet, bitmiş, seb'a, 7 tane senabil, sünbülün çoğulu, 7 başak vermiştir. Fi külli, her bir sünbületin, her bir başakta miyetu habbetin, 100 tane buğday var. 7 tane boy vermiş. Her boyda 100 tane buğday vermiş. Vallahu, yaratıcı, yudaifu, onu arttırır, kat kat arttırır böyle. Katlıya katlıya arttırır. Li men için, kimse için, yeşâ'u, bir şeyler yapan, işleyen, bu adı geçen olayı işleyen, işleve sokan için vallahu vasiun alim. Yaratıcının imkanları geniştir ve kimin ne yaptığını bilir. Bu 7 boy olayı var ya, 7 boyu veren başak, önce 7 sayısının tarihte insanlık için neyi ifade etmiş olabileceğine ilişkin ipuçlarına bakalım ki ben baktım. Her konuyu bakın 7 sayısı olarak tekrar etmişler ama arada bir yerde özellikle 7'nin çokluk ifadesi olduğu yazıyor. Buğday ile 7 rakamı yan yana gelince ki bakın hubbe seb'a yan yana gelince bir de buğdayda 7 ile ilgili bir şey olabilir mi diye merak ettim. Bakın buğday tanesinin kimyasal analizine göre toplamda 7 katmandan oluştuğu yazıyor. Yani diyeceğim o ki çokluğu ifade eden, anımsatan 7 rakamının özellikle buğdayla beraber geçmesi çok da rastgele değil. Ellezine, o kimseler ki yunfikune emvalehum fi sebilillah, yaşa ve yaşat uğruna, insanlık için mallarını tüketiyorlar. Sümme, sonra, la, dur bakayım ne yapmıyorlar? Yutbiune Tabisinde devamında ma enfeku, infak ettikleri o şeyin tabisinde menna, minnet beklemek, ve la ezen, beklenti karşılığı insanlara sıkıntı vermek. Bunları yapmıyorlar. La, yapmıyorlar. Lehum, onlara, ecruhum, onların ecri yani ücreti karşılığı inde rabbihim, Rablerinin katında, onun cebinde, onun indinde. Yani bu ahlakı kim veriyorsa ücreti de o verecek. Ve la havfun, onlara endişe yoktur aleyhim üzerlerine ve la hum yehzenun. Hüzünlenme de yoktur da buradaki yehzenun müzari geçmiş. Yani böyle yaşarsan diyor, garanti kurtuluş var diyor. Kesinlikle hüzünlenmeyeceksin. O hüzünü yaşamayacaksın. Ecruhum, şuradaki ecruhum inde rabbihim var ya, bu kalıba aşina olunca tarama yaptım. Bu kalıbın geçtiği tüm ayetlerde hep fedakarlık yapmak, harcama yapmak, karşılık beklemeden vermek söz konusu. Bu ayetlerden birinde vermek yok. Onda da ihtiyaç olunan bilgileri karşılıksız paylaşmak var. Yani almamak. Güzelliğin diğer bir boyutu. Endişe ve üzüntü yaşamayacaklarının hangi süreçten buraya geldiklerini gördük. Alın teriyle kazandıklarını insanlık uğruna harcamak, karşılık beklememek. Mesela garibandan alışveriş yapmak ya da bir aç insanı doyurmak veya parası yetmeyenin faturasını tamamlamak. Kesin kurtuluştan bahseden ayetin önerisi kitabın tamamıyla bir uyum içinde. Ancak rivayet kitaplarındaki Tanrı adına konuşan insanların kesin kurtuluşla ilgili oynattığı bazı kalemler var. Bir de onlara göz atalım. Bir de üşenmeden analiz yapmışlar. Ya aynı analiz gücünü gel bu kitapta yap. Dilencilik yapmayana kesin cennet garantisi. Beklenti ne? İstememek. Sanırım politik sebeplerle yazılmış. Doğru sözlü ol. Sözünü tut, emanete ihanet etme, iffetli ol. Gözlerine sahip çık, ellerine sahip çık. Şimdi bunlar güzel öneriler ama hiçbirinde fedakarlık yok. Paylaşmak yok. Bir aç doyurmak yok. Hep kendi kendine. İki çenenin ve iki bacağının arasındakine sahip çık. Cennet garanti. Bu kadar. Yok mu satın alan?
Yanlış demiyorum ama cenneti garanti etme tarzları bu kitaptan çok farklı. Haklı olsan bile tartışma. Sanırım fikir adamlarını durdurabilmek için saray tarafından yazılmış bir rivayet. Cenneti garanti eden rivayetlerden bir başkası da kibirlenme, ganimetten çalma ve borçlu ölme. Tam bir saray söylemi. Temelinde hep almamak, paylaşmamak. Dikkat ediyor musunuz? Kur'an'ın paylaştıkça bereketlendiren ve cenneti garanti ettiren ahlaki önerisiyle Orta Doğu'dan çıkan anonim sözler, istememek, uzak durmak, bulaşmamak, tartışmamak gibi anonim paragraflar. Güncel ulemaların öne sürdüğü iddialardan birine göre Elifba'daki bütün harflerin olduğu iki tane ayet varmış. Her harf en az bir kere geçiyormuş. Bunları okur ya da ezberlersen kesin kurtuluş söz konusu. Sadece okursan ha, ne olduğuna falan bakma. Bu ayetleri böyle kurtarıcı Marvel kahramanı formuna sokan şey bütün harflerin olması, başka da bir şey değil. Fedakarlık yapmayı, paylaşmayı, hayat vermeyi sevmeyenler için çok güzel şeyler. Zaten bu yüzden bu uyduruk haberler kabul görmüş. Dindarlıkta eline su döktürmeyen, kendine göre 10 numara dindar olan insanlar, ben bunlara özel hayatına dikkat ettiğimde paylaşmanın P'sini göremedim. Çünkü onların peşinde oldukları değerler işte bu sözler. Bu uzun sakallıların kaleminden çıkan temelsiz iddialar. Salatın gerçek anlamı da bu noktada saraya çalışan din baronları için tercih edilmez kesinlikle. Destek olmak yerine sürekli destek almak üzerine kurulu ahlaklar salatı gerçek anlamıyla hazmedemezler. Din baronlarına dikkat edin, hepsi para toplar. Kimse para dağıtmaz. Daha güzeli var ya, evde kendi kendine bir takım ritüellerle bu salat görevini güya yerine getirmiş oluyorsun. Kimseye hayat vermeden. Ah ne güzel. Kavlun ma'ruf, bir söz ki maruf olan, yani örfe uygun, bütün herkesin vicdanına uygun bir söz söylemek, ve mağfiretun ve hatayı örtmek, hayrun daha iyidir. Min sadakatin, bir sadakadan, nasıl bir sadakaymış o? Yetbe'uha, tabisinde devamında ezen, eziyet olan.
Böyle bir sadakadan daha iyidir. Güzel bir söz ya da hatayı örtmek. Vallahu ganiyyun halim. Yaratıcı zengindir, yumuşak davranır insanlara ki zenginlik yine toplumsal bir harekettir. Yani toplum olmadan zenginlik olmaz. Ortak vicdanda her insana karşı yumuşak davranır. Mahkemelerde görüyorsunuz. Doğru sözlü olduğu için cezadan kurtulan nice insanlar var. Ya bir de bir şey diyeceğim. Şu sadaka kelimesi de benim çok dikkatimi çeken bir kelime. Bakın, bu kitaba inanan bir adamı doğrulama, sadaka doğrulama demek. Yani oktan geliyor. Ok dümdüzdür ya. Hani kendine bir isim veriyor. İşte Müslüman diyor. Bu kitaba inanıyorum, güveniyorum diyor. Peki bunu doğrulayan ne? Takke, misvak, tesbih üçgeni içinde gezerken ki eylemlerden hiçbiri değil. Sadaka yani fedakarlık, karşılıksız bir şey vermek. Bu davranış seni doğruluyor. Başka bir şey değil. İlginç değil mi? Bir şey fedakarlık hareketi olursa sadaka yani doğrulamış oluyorsun. Fakat peşinden eza geliyorsa hiç boşa yapma diyor. Ya eyyühellezine amenu, ey özgüvenli insanlar, paylaşmaktan keyif alanlar. La yubtilu, iptal etmek, Türkçedekiyle aynı. İptal etmeyin. Sadakatikum, o sizi doğrulayan davranışlarınız var ya, fedakarlıklarınız. Onları boşa çıkarmayın. Dur bakalım nasıl boşa çıkıyormuş. Bil menni, minnet ederek. Vel eza, karşılık beklentisiyle zaten garibanı tamamlıyorsan ondan zaten karşılık bekleme, karşılık verecek hali olsa hani o sadakayı zaten vermez. Ama işte küçük karakterli insan sürekli bir şey bekler. Hatta narsist karakterliler küçücük bir şey verir ve satın aldığını zanneder insanları. Ezanın, buradaki ezanın zirvesi. Yapmayın diyor. Kellezi, o kimse gibi. Bakalım bir örnek var. Yunfiku, malını harcıyor, infak ediyor malehu ama ri'aen nas. Burada sebilillah demiyor. Allah yolunda yaşa ve yaşat uğruna değil. Tabiat ve insanlık uğruna değil. Hayata hayat katmak uğruna değil. İnsanlara görüntü yani etiket. Belli ki karşılık bekleyecek. Baştan belli. Ve la yu'minu billahi, Allah'a güvenmiyordur. Özgüveni yoktur. Yani tabiatın, doğanın, toplumun onu aç ve açıkta bırakacağına ilişkin korkuları vardır. O korku onu manyak yapmıştır. Vel yevmil ahir. Ve son güne, yani son güne Kadar ki karakteri budur. Ha, yolda değişir bilemem. Fe meseluhu, onun misali kemeseli, şu örnek gibidir. Saf van, saf bir kaya parçası. Topraksız yani, taş. Saf. Tek tip bir taş. Aleyhi turabun, üzerinde turap var, toprak var. Fe devamında esabehu, ona isabet eder. Vabilun, sağanak yağmur. Ama bu kelime dursun cepte, geri döneceğim. Fe tereke hu, onu terk eder. Yani toprak vardı ya, terk eder. Saldan, orada topraksız işte beyaz taşlık kalır. Topraksız yani ot bitirmeyen bir taşlık kalır geriye. La yekdirune ala, hiçbir miktar kalmamıştır üzerinde şey, hiçbir şey. Mimma kesebu, kazançlarından. Vallahu, yaratıcı yani tabiat kurallarına göre la yehdi, doğruluğa ulaşamaz. El kavmel kafirin, başkalarının hayatını hiçe saymaktır bu davranışlar. Ki sonunda kafirin diyor. Bakın burada Allah'ı inkar etti falan filan değil. Bu davranışı, bu haltı yiyenler aslında başkalarının hayatını hiçe sayanlardır. Sadece kendi küçük çıkarlarını düşünür. Onun için insanları bir şey gibi, böyle bir eşya gibi görür. Bu insanlar, başkalarının hayatını hiçe sayanlar toplu bir şekilde doğruya erişmez, toplu bir şekilde. O yüzden böyle davrananları örnek almayın. Yani kalabalık böyle yapıyor, örnek alalım, öyle bir şey yok. Buradaki Vabilun özellikle ben bayağı üzerine durdum bunun. Bana ilginç geldi. Çünkü o üzerindeki toprağı, yani senin çalışmalarını gideren kelime sağanak yağmur, matar da bir yağmurdur. Yani matar Arapça. Ama burada vabil, vebal vardı ya Türkçe'de. Türkçedeki vebalin karşılığı ağır söz ya da eylemin sana dönen olumsuz karşılığı. O yüzden buradaki yağmur da iri taneli yağmur. Yani sağanak yağmur demişler. İlginç değil mi? Yaptığın o çirkin ağır söz, ağır olumsuz anlamdaki ağır davranışlar senin aleyhine bir yağmur olarak döner ve bütün emeklerini giderir. Bu bir fedakarlık yapıp da canından can giden ve bu acıyı atlatamayan küçük kişiliklerden birçok örnek vardır. Ben kendi dibimden örnek vermek istiyorum. Bir nine düşünün, hayvancılık yapan. Oğlu bir işe kalkışıyor. O da destek için bir inek ya da bir öküz neyse işte feda ediyor diyelim. Harcamalarını tamamlasın diye. Bir süre geçtikten sonra işte canından can gitti ya, acısını atlatamıyor. Ve ufak ufak lafını etmeye başlıyor. Derken arttırıyor. İşte hayvanımı verdim, hayvanımı verdim falan filan. Oğlu öldükten sonra bu sefer oğlunun çocuklarına geliyor aynı şekilde. İşte ineğimi verdim de şu kadardı da bu kadardı da şuydu da buydu da. Hani içinden can gitmiş, atlatamamış.
Vel yevmil ahir, ta ki son gününe kadar, en ahir, en son gün olduğunda hala aynı acının etkisiyle konuşuyordu. İşte diyor ki kitap, tabiatın kitabı. Gelin diyor, tabiata uyum gösterin. Şu sabah dut ağacından dut yedim. Hiç bakmıyor, kimin yediğine bile bakmıyor. Feda ediyor dutlarını. Alın yiyin. Kim yemiş, kim yememiş. Tabiata uyum göstermezsek vebal olarak ağır, hani bu ağır bir sözdür, çirkin bir davranıştır. Karşı tarafa minnet etmek, eza vermek. Bunlar diyor ağır söz senin kafana yağar. Bütün yaptığın işleri siler götürür. Yapmayın, boşa gitmesinler. Ne güzel öğütler değil mi? İşte bu ayetleri okuyacağım, anlayacağım falan diye böyle harekeli kaldırıp aynada bakıp ters çevirip amuda kalkıp bak kelime şu hale döndü falan. İşte değişik değişik bir şeyler arayan insanlar belki bir gün kitabın derdini anlamaya çalışırlar. Şimdi şeye geçiyorum, felsefi okunuşa geçiyorum. 261'den itibaren. Mal varlığını insanlığa yaşam katmak için harcayanların durumu özel bir tohumun örneğine benzer. Ekildiğinde 7 başak bitmiştir. Ve her bir başakta 100 tane tohum verir. Doğa bu işlevi başlatanın bereketini kendisi için katlayarak arttırır. Yaratan kimin ne yaptığını bilir ve imkanları geniştir. Mallarını insanların geçimini sağlamak uğruna harcayanlar, harcadıklarının sözünü ederek bir şekilde beklenti içinde karşı tarafa sıkıntı oluşturmadıklarında mükafatlarını onlara bu ahlakı verenden alacaklar. Gönülleri rahat olsun, tüm işlerin sonunda onlar endişe ve üzüntü yaşamayacaklar. İçinde fedakarlık olmayan ortak kabule uygun bir söylem ve hataları örtmek bile peşinden sürekli lafı edilen, insanları rencide eden sadakadan daha iyidir. Zenginliğin kaynağı doğadır, birlikteliktir ve yaratıcı insanlığa karşı yumuşak davranır. Ey paylaşmaktan korkmayan cesur yürekli insanlar! Fedakarlıklarınızı gerçekte özgüvenli olmadıkları halde insanlara görüntü vermiş olmak için harcama yapıp canımdan can gitti acısı ve karşılık beklentisiyle sıkıntı verenler gibi boşa çıkarmayın. Bu durum şöyle bir kayanın durumuna benzer. Üzerinde toprak varken sebep olduğunuz sağlıksız davranışlar yağmur gibi yağmıştır ve toprak akıp gidince geriye kalan verimsiz, işe yaramaz sert taşlık. Kazançlarından geriye zerre miktar kalmaz. İnsanların yaşam hakkını hiçe sayanlar kitle halinde hatadan dönmezler. Bu konuda çoğunluğa ayak uydurmayın.
Evet, bir sonraki bölümde görüşürüz.